Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün birlikte arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft'ta tek tıkla yapı yapma modunu buldum ve bugün sizlerle arkadaşlar bunu inceliyoruz. Bu modu daha öncesinde incelemiş olabilirim. İncelemişimdir de büyük ihtimal. Çünkü daha eski videolarımda e, mod güncellenmiş. İşte yeni evler falan var, daha kolaylaşmış ve canlı modda da nasıl yapabileceğinizi arkadaşlar göstereceğim. Mod bir nokta yirmi bir nokta yüz bir sürümünde, yani Minecraft Bedrock'ın tam sürüm en son sürümünde arkadaşlar çalışıyor. Bu arada betalarda bilmiyorum çalışır mı çalışmaz mı. Betalarda çok soran var. Deneyin, çalışmama ihtimali var. Sonuçta beta test amaçlı bir sürüm olduğu için çalışmama ihtimali var. Denemeleri daha sonra arkadaşlar fazla boş yapmayalım, videomuza geçelim. Lan videoya girene kadar önümden kaç kere gelip gelip geçtiniz lan. Nasıl bir <laughs> değişiksiniz ha. Neyse şimdi arkadaşlar bize dört tane arkadaşlar demir külçesi gerekiyor ve bunlar arkadaşlar inşa yapma masasına koyuyorsunuz ve size arkadaşlar burada bu anahtarı veriyor. Şu an e, gördüğünüz gibi bende belirli bir yer seçili. Neden seçili derseniz ben zaten deneme amaçlı bir ev seçmiştim ve şu an hatta ben buraya basarsam o evi inşa edecek. Onun için basmıyorum arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar e, gördüğünüz gibi buradan eş, yani e, yap seç var. Buna basıyorsunuz, ev, farm. Mesela buradan tarlaya basarsanız işte iron tarım diyor, gold tarım falan filan sizlere bunlara yani demir farmını, altın farmını otomatik olarak direkt yapıyor yani. Sizin yapmanıza gerek yok. Şimdi geri dönüyorum, ev diyorum ve arkadaşlar buradan moderne basıyorum ve modern bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor böyle on, on bir, on iki falan filan diye ama şu şöyle ha tamam. Kaç tane var lan burada? yirmi altı tane arkadaşlar ev var. Modern bir çok güzel bir ev değil. Gönder diyorum. Buradan çıktım. Şöyle hatta inşa etsinler. İnşa etmek için arkadaşlar bir kere bastınız mıydı inşa ediyor diye biliyorum. Ama ben niye inşa edemedim lan şu an? Ee, tamam. Ha şey, şuna basmamız gerekiyor. Tamam. Şu an arkadaşlar inşa ettik. Bu ev çok verimli bir ev değil. En azından <laughs> benim hoşuma gitmedi. Bu arada giriş kapısı bu tarafta. Nerede? Ha buradaymış. Lan tam tersine döndüm. üç yüz altmış derece döndüm. Hatta şöyle size ben hemen evin içinde göstereyim. Böyle yukarıda bir kütüphane tarzı bir şey var. Sonrası yok yani, bu kadar. Hatta ben buna şöyle çıktım. Şöyle bir yaptım, <laughs> aşağı düşüverdim geri. Lan dedim ne oluyor yani. Çünkü ben hiç ilk girer girmez hiç yukarıya bak bakmadan direkt şunu gördüm. Şöyle çıktım o hevesle. Sonra düştüm buraya. Bu ev çok güzel değil ama iki olan yani buradaki ikinci seçenekteki ev güzel. Ha, yine eve basıyorum. Moderne bastım ve ikinci eve basıyorum. Gönder diyorum ve şöyle bir sıkıntı var burada. Şimdi bu ev bayağı büyük bir ev. Yani şuraları falan yapayım. Ee, oluştur dedim. Bir tık aşağıda mı olması gerekiyor? Yani bir tık daha yere mi bakmam gerekiyor? Öyle deneyelim nasıl olur. Ya da sürekli mi böyle yapıyorum? İşte şöyle yere baktım. Yok şu acaba dedim şunu zeminle birleştirebilir miyim diye denemek istedim ama belki vardır yap bir yapımı. Mesela şunlar falan da bilmiyorum. Ee, gönder dedim. Ne oldu lan?
Oğlum evin üstüne bir ev daha yaptı la bu. Bir dakika şuraya deneyeceğim. Bastım. Ee, bir daha bastım buna. Ee, beş yerine bir yapsam bunu. Okey dedim. Ne oldu şimdi? Yine aynı. Değil mi? Aynen. Bunu nasıl çözebiliriz ki acaba? Var mı burada bir çözümü? Şunu on yerine bir yaptım tekrardan. Ha, binanın şekli mi de yok lan. Ne oldu lan buna? Kaç kat oldu oğlum? bir, iki, üç, dört falan filan diye gitti. E niye böyle daha kalın yaptı bunu? Demek ki oray, orayla alakalı ya alakalı bir durum var. Ya da bilmiyorum. Tekrardan bunları bire çektim. Random şeyi de kaldırdım. Şu an yine bir tane yaptı. Bu ne? Bunda on dört, on üç, on iki, on bir, on. Kayboldu lan. Ha burada. Neyse. İşte evin içini göstereyim ben. Nerede o ev? Şu mu en düzgün olan? Aynen bu. Keşke bunu tam böyle yerle bir yapabilseydik ama. Neyse bakalım. Ee, onu yine ben kurdalayacağım az sonra ayarlarını bakalım bir. Şimdi evin as ana, asıl ana girişi burası. Buradan böyle girebiliyorsunuz. Bakın bu şekilde. Bu ne lan? Katman kayası var oğlum burada. Ne alaka o? Hatta şundan olması lazım değil mi burada? Ondan da değil. Tamam. Şimdi en azından ev normalleşti. İkinci katına hiç çıkmadım. Bilmiyorum ne var ikinci katında. Ha şey çıktım pardon. Yatağı görünce hatırladım. İşte ateş yanıyor. Burada kocaman bir şey var. Havuz var. Kocaman bakın ne kadar büyük. Başka da gösterebileceğim bir şey var mı? Bu evde yok. Başka evleri deneyelim. Şunları atayım ben be. Ee, buna bastım. Ha, tekrardan ev dedim. Modern dedim. Bir değil. Bu sefer üçü deneyelim. Şunlar ne oluyor? Mesela bir falan diyor. sıfır, eksi on. Eksi bir desem nasıl olur? Okey dedim. Yapıştır kardeş. Dur. Oluştur. Lan ne oldu lan? Evi bir sefer yerin altına yaptı la. Eksi bir deyince. Şunu yaparken eksi bir dersek sanırım. Bir dakika onu deneyeceğim bir. Ee, buna bastım. Ev dedim. Modern dedim. Ve ikiye basıyorum. Ve buradan bunu eksi bire getirdim. Eksi iki, ha bir. Şu an sanırım eğer bunu inşa edersem aynen bakın düz yaptı. Burada da eksi bir olmasın, yani aşağıda olmasının nedeni oradan mesela bu kaçtı? Ev üçtü değil mi bu? Geliyorum.
Buradan modern ev üçü seçiyorum. Buradan da arkadaşlar yerden ne kadar yüksek veya alçak olacağını seçiyorsunuz. Şu modern ev ikide eksi bir yapın bunu. Eğer eksi bir yapmazsanız olmuyor. Bunu tekrardan sıfır yaptım ki eşit olsun yerle, tamam mı? Bakın şu an eşit oldu. Burada eksi bir yaptığım için bir blok aşağıda. Bunu da inşa ederken şunu eksi bir olarak inşa edin. Eğer bu şekilde olan modlar varsa, yani şeyler varsa, evler varsa. Onu öyle yapmışlar. Bunun havuzu <laughs> biraz daha büyük ona göre. Havuza niye taktık oğlum biz? Ee, burada bir oda var. İkinci katından gezmeye başladık. Bunu kapı sanmam peki. <laughs> Neyse aşağı inelim. Vay güzelmiş ha. İniş falan. Burada mutfak mı? Ne lan bura? Yo, bura giriş oğlum. <laughs> Normal ne mutfağı? Ee, şurası ne? Burası mutfak, evet. Burası mutfak. Büyük de kocaman da bir mutfağı varmış. Şuradan yukarı çıkalım. Yukarıda ne var? Ee, yatak odası var. Ve helikopter pisti. Şaka şaka. Yatak odası. Şimdi başka bir şey daha deneyelim. Mesela lan oğlum yine ev inşa ettim ya <laughs> yanlışlıkla. Dur. Şuna bastım. Farm dedim. Iron Farm diyor. Tamam. Okey diyoruz. Nereye inşa etsin? Şuraya inşa etsin, doğru mu? İnşa et dedim. Şu an buraya bize demir farmı inşa etti, doğru mu? Yani artık burada demir mi birikecek? Öyle olmasın, doğru mu kardeş? Verin lan demirlerimi. Bu arada bu demir farmı, e, sonra altın farmı falan bunu sunucularda çok yapanlar var. Ama ben bu konu hakkında pek bir bilgi sahibi değilim. Reklam yapmayalım, <laughs> şunu sıkırayım buradan. Heh. Sanırım bunlar demir golemler spam oluyor. Yani bir şekilde. Nasıl oluyor bilmiyorum. İlla ki vardır bir mantığı. Burada da demirler birikiyor. Doğru mu? Aslında güzel bir şey lan bu. Mesela canlı oynuyorsunuzdur ve bunu yapmanız zaten kolay. Yani dört tane demir parçasından yapıyorsunuz. Altın falan buradan otomatik olarak inşa edebiliyorsunuz. Diye yani sanırım bu blokların sizde olmasına gerek yok, doğru mu? Eğer öyle bir şey varsa zaten bunun bir amacı yok. Ee, game mode deyip canlı moda geçtim. Şu an canlıyım. Ve buradan e, tekrardan buna seçiyorum. Dur lan, eve geldik. Geri dön bir kere. Farm lan, bir şeyi seçemedim ha, fark ettiniz mi? Farm, Iron Farm, e, altına basıyorum buradan. Gönder dedim ve oluştur diyorum. Yere bakalım. Oluştur. Aynen bak şu anda da demir. Bu ne lan çok. Aha onun kocaman bir ender portalı var lan orada. Sanırım piglinlerle mi oluşuyor bu? Şuna basarsam ne olur?
Bastım. Ne oldu lan? Orada bir lıpır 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 etmeye <laughs> başladı bunlar. Neyse geri açtım bunu. Bunlarda mı altın birikiyor? Aha, altın parçası var oğlum burada. Altın kılıç var. Bunların içi boş. Burada ne var? Bu da boş. Bu da boş. Ee, bunlar da boş. Canlı, cansız moda tekrardan geçtim game mode diyerek. Bunun çalışma mantığı ne? Hadi o tamam, şu an mesela bir ton demir üretti. Sen dur lan. Nether'a gitmeyelim. Daha yeni şu çalışmıyor muydu lan? Niye çalışmamaya başladı? Ben bir şeylerle mi oynadım? Çalışmaya mı başladı şimdi bu? Bunu da çalıştırdım. Biraz bir çalışsın mı? Lan aha. Bir şeyler basıyor lan bu. Altın birikiyor mu? Altın var mı altın altın? Altın birikiyor mu dayı oğlu? Altın var mı lan? Şu an bu çalışıyor mu? Bunlar yine ıpıl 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 etmeye başladı ama. Oğlum altın farmında altın yok lan. Çok da gürültülü çalışıyorsunuz ha var ya. Neyse çalışsın bakalım biraz. Mesela bu demir farmı sanırım bayağı bir demir üretmiştir bize. yirmi dört tane mi? Oğlum hadi lan. <laughs> Bura durmuş yalnız. Ha, yok çalışıyor. Neyse başka bir şey deneyelim. Ee, tekrardan buna geldim. Ev değil de burada mesela ağaçlar falan var. Bunlar ne? Bastım mesela buna. İşaret diyorum. İşaretledim. Ağaç mı sadece yani? Başka bir şey yok mu? Ağaç ev falan değil değil mi bunlar? Sadece ağaç mı var? Cidden sadece ağaç mı lan? Oğlum, bu- ne gerek var oğlum sadece ağaca? Son bir ev daha deneyip ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Ee, ama bu sefer değişik bir ev deneyeceğim. Geri gel bir tık. Yani buradan modern değil de ee, med- şu biraz da korkunç mu lan? Medieval ne demek? Bilmiyorum İngilizce'de ama. Neyse. Ee, iki diyorum buna da. Gönder dedim. İşaret. Biraz daha köy usulü bir ev değil mi bu? Bu arada bunu da eksi bir olarak işaretlememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi bakın bir blok yukarıda gelmiş. Sanırım bütün ikilerde aynı sorun var. Bunun içi niye böyle çok şey değişik? Ve bunun girişi nerede? Burada merdiven falan var. Ha şu merdiven buraya çıkmak için. Tamam okey. Burası ne?
Buradan yukarı çıkabiliyoruz. Bomboş lan bu evin içi. Hop aşağı atladım. Bir ev daha deneyeyim. Ondan sonra bu sefer ger- gerçekten sonlandıracağım. Çünkü bu tam beklentilerimi karşılamadı. Burada mesela çiçek böcekli bir ev var. Bu arada ikiyi deniyorum bu sefer. Eksi bir deneyeceğim. Risk alıyorum. Umarım düşündüğüm gibidir. Ne oldu lan? Bir kat aşağı indi değil mi bu? Aynen. Bir kat aşağı indi. Yani denemeniz gerekiyor. <laughs> Deneme yanılmayla ortaya çıkıyor. Bir kat aşağı indi bu. Bunun girişi nerede? Pembe bir ev geldi lan buraya. Barbie'nin evi. Şuraya açtım burayı. Bu ne lan? Bu şey lan pastane gibi bura. Değil mi? Evet. Kelleler falan var burada. Mesela Steve'in kellesini <laughs> buraya koymuşlar. Gençler başka da gösterebileceğim bir şey yok. Yani modun mantığı bu. En güzel yanı da canlı modda bunları yapıp kullanabiliyor olmaz. Ama şu altın farmına bir dakika bakmam gerekiyor. on tane altın vardı. on bir olduysa sorun yok. Ama on bir olmadıysa bunu ya ben çalıştıramadım ya da başka bir şey var. Mantığı var, bilmiyorum. Çalışmıyor bile şu an zaten, durmuş bu. Oğlum siz altın vermiyor musunuz lan? Bunlar böyle hareket edince mi daha acaba iyi çalışıyor bu? Ne oluyor? Da videoyu bitiremedik, o değil de. Çalışsınlar bakalım biraz. Ha içinden geçiyorum ama Nether'a gitmedim. Ha gittim lan. <laughs> Neyse görüşürüz. Bay bay.